Hoş geldiniz bugün. Melon Playground'da paraşütle atlama çekeceğiz. Evet, bildiğiniz paraşütle atlama. Evet, bildiğiniz paraşütle atlama çekeceğiz arkadaşlar. Evet, Melon Playground'da paraşütle atlama yani. No, normal bir şey değil mi? Yani bence normal bir şey yani. Yani yani. Ama bunun öyle normal paraşütle atlama gibi olmayacak. Bu bildiğiniz paraşütle atlayacaklar. Ama daha farklı. Şimdi şuraya geliyorum. Birazdan başlayacağız. Hiç durdurmuyorum. Video gidiyor. Video gidebiliyor. Hatta bir keresinde gitmişti. Ba. Evet şimdi. Başladık. Kanka ben korkuyorum. Kankaya korkulacak ne var? Kanka ben geçtim. Atlamak zorunda mıyım? Kanka buraya bin T L verdim. Buraya tamı tamına bin lira verdim. Atlamak zorundasınız bak. Zaten fakiriz. Tamam kanka. Korkuyorum. Kanka bak yine mi atlama? Atlamayacağım lan, ne yapacaksın? Bak kanka kaşınıyorsun sen. Atlamıyorum bak. Lan atla. Atlamıyorum işte. Atla dedim lan. Aa, düşüyorum. Aa, düşüyorum. Aa, korkuyorum. Aa, aa, düşüyorum. Öleceğim. Ölüyorum. Öleceğim. Kanki ya ne abarttın. Alt tarafa atlayacaksın işte ya. Kanka. Kanka sende paraşüt yok. Kanka param bir tane paraşüt almaya yetti. Ve yere az kaldı. Düşüyorum. Evet, düşüyorum. Kanka paraşüt. Bunu giyinirsem var ya. Ne olur ha. Hadi. Hadi. Kanka benim giyin ben giyinemesem de şunu bir şekilde tutmam gerekiyor. Videoyu bir saniye durdur. Evet, devam ediyoruz. Ah, düşeceğim. Düşüyorum.
Aa kanka kolumu kopardım. Aa kolum gitti. Aa! Agımı. Kanka kafanı biliyorum. Lan üstümden çık. Kanka ben senin üstünden düşeceğim. Kanka ben senin üstündeyim. Ben düşmek istemiyorum. Aa kanka. Kanka uyan. Kanka sen neden benim üstümdesin? Sence? Evet tamamdır. Kanka korkutucuydu. Gel lan, neden itiyorsun beni? Tövbe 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 tövbe. Hazır mısınız? Şimdi sizlerle damla taşı oynayacağız. Hayır. Hayır, düşündüğüm şeyi yapmayacaksın değil mi? Aynen düşündüğünüz şey. Ya hak. Lan neden yaptım bunu? Aa düşüyorum, korkuyorum. Gebereceğim. Gebereceğim. Önümdeki kişi şöyle bir önüne özgürlük verelim ha. Herkes onun arkasına geçsin. Aa düşüyorum. Gebereceğiz. Oh. Hadi hadi. Hayır. Aa, ıskaladım, ıskaladım, ıskaladım. Kanka tut beni. Abi bir kişi düştü. Ben yaşamam. Lan ne oluyor? Kanka hadi gel biz de gidelim. Pardon. Kanka neden bizi buraya getirdin? Kanka bak. Zaten daha demin ge Ay geberdik. Kanka bak geberiyoruz gene buraya geliyoruz. Ay kanka ben korkuyorum. O neydi? O neydi daha deminki be? Alt tarafı bir şey atlayacağınız ya. Evet.
Alt tarafa atlayacağız. Ama bak kanka. Söz ver. Çok şunu atmayacaksın bizi. Söz ver bu sefer bizi sen atmayacaksın. Biz kendimiz atlayacağız. Söz. Şaka yapıyorum tabii ki de ben yapmayacağım onları. Kanka pardon da bir şey mi dedin? Yok kanka ya bir şey mi? Bir şey demedim tabii ki de. Ama siz şunları da ölmeyin. Neden diyorsun? Mal paraşüt yok ya. Doğru. Hop. Allah şunu. Çekil Allah şunu. Aa, almadım bunu. Sen de al. Sen de al. Ben de aldım. Neden peki bunları aldık? Göreceksiniz. Ne zaman şimdi? Neden öyle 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 dedin ki? Şu ne yapıyor? Kanka daha demin bir şey mi yaptın? Yok kanka ya bir şey. Ne yapayım biliyorum ki. Kendiniz atlay atlayalım dediniz zaten ben de olur dedim yani. Kanka eminsin bir şey yapmayacağına. Eminim eminim. Kanka. Bak çok tekrar soruyorum. Eminsin değil mi? Kanka kaç yüz kere diyeceğim. Eminim. Eminim. Kanka ben üç dediğimde atlayalım mı? Yok ya ben üç dediğimde atlayayım bak. Melon. Üç. Bu galiba biraz ağır oldu. Au. Au lan belimi kırdım. Aa belimi kırdım. Belimi kırdım. Melon böyle de itilmedi ama. <laughs> Kendimi de mi gitsem? Yo hak.
Arkadaşlar hadi like atın. Ben kendimi de atmak istiyorum. Hadi bakın çalışmıyor, bakın like atmadığınız. Like atanlar teşekkür ederim. Melon kendini de mi attın? Ne var yani? Eğlenceli değil miydi? Lan iki kişi belini kırdı. Aa belimi kırdı, belimi kırdı, belimi kırdı. Gelin tekrar gidiyoruz. Hayır, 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 hayır. Hayır bak. Hayır, hayır bak Melon. Melon bak. Küserim. Küserim. İyi yolladım onları. Ben de gidiyorum trene devam. Bir şey yapmaz değil mi? Yok ya, Melon o kadar cani değil. Bence bu sefer hiçbir şey yapmayacak. Eminsin değil mi? Melon bayağı cani de. Nasıl yani? Yani Melon bunları yapabilecek derecede. Evet. E, Melon sen neredesin? E, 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 e. Ben sizi aşağıda bekleyeceğim. Hayır bak. Melon bak. Bizi atacaksan kendin de gel. Bana ne, gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Sizi atacağım sadece. Bak hayır. Ben korkuyorum. Ya hak! Mal, mal lan bu. Kabul ediyorum malı. Lan Melon ne yaptın? Ne yaptın? <laughs> Melon daha iyileştirici bile vermedin. Attın bizi ya. Melon bak geberip gittik he. İskelete dönüştük lan Melon. Şimdi iskeletin işte gidiyor. Eh. Eh. Bence eğlenceliydi arkadaşlar. Bana katılıyorsunuz değil mi? Bir. Üç dediğimde herkes aşağı atlayacak. Melon bak. Altı kişiyiz. Atmayacağına yemin et. Atacağım dedim ya. Ee, hayır. Nasıl atacaksın? Hepiniz biliyorsunuz. De bu kadar bu, bu kadar veriyorum şimdi. Zihinlere.
Tamam mı kardeş? Olur bu. Oh. Tamam. Ama gene korkuyorum. Tamamdır. Şimdi git. Kendime de başlayayım. Neden ilk başta ben varım? E çünkü kurban sensin. Nasıl yani? Bu ne? Hayatında hiç nükleer bomba görmedin. Hayır. Melon aklından bile geçirme. <laughs> Hayır Melon. Melon aklından bile geçirme. Melon sen mal mısın? Evet. Eğlenceli değil miydi? Hiç de eğlenceli değildi Melon. Aa, öyle mi? Aa, bakalım aşağıda ne var? Hayır Melon. Hayır Melon. Hayır. Burada da var. Hayır Melon bak. Bu işi boku çıktı. Patla. Melon Allah senin ne yapmasın. Çok kötü, çok sıcak. Melon sen haberi diyorum artık malsın ha. Evet dedim ya. C dört. Bu Melon kafayı yemiş. Ben de yedim. Evet kafayı yedim. Lan Melon. Aşağıda ne var? Ne var? Aa, tam da üstüne bir şey. Hayır. Bir şeyin üstüne düştüm. İşte sürprizim o. Ve yanında havai fişek ve yanında dünyanın en güçlü bombası var. Melon artık senin sorunlu olduğunu düşünmeye başladım. Artık senin sorunlu olduğunu düşünmeye başladık. Bakın taret koydum. Ma tamam sildim. Ama bunu koyarım. Ya! Ya hak. Hiç bunun patlamasını bekleyemeyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Melon düşündüğüm şeyi yapmayacaksın değil mi? Aynen düşündüğün şey.
<laughs> Melon sen herhalde sorunlusun. Lan melon yok. Lan melon yok. İyi tamam. Melon'un kaybolduğu iyi oldu. Melon nereye gitti? Kaybolduğumu kim söyledi? Hayır Melon. Hayır. İlk önce şöyle yüzleri olmanı koyacağız ama bir hapsedeceğim. Melon sen haberi diyorum sorumlusun. Gerçek diyorum sorumluyuz. Hey ya sorunlu morunlu değilim Pumpkin. Sen sorumlusun. Sen sorumlusun. Hayır. Melon bir de bizi hapis mi edeceksin? Evet ne sandın? Hayır. Melon bak. Melon. Hayır. Evet. Hayır Melon. Bu sefer ben de hayır diyorum. Evet. Melon'la hep aynı taraftayımdır. Ben de böyle psikopatım ama bu sefer gerçekten hayır Melon. Bu sefer sen manyak çıktın. Psikopat değil sen manyak oldun artık. Ben hep böyleydim. Aynen. Melon melon. Melon bak hele bir birini patlat. Birini patlatmayacağım ki. Nasıl yani? İkisini de patlatacağım. Bu kişi gerçekten sorunlu. Evet arkadaşlar. Böyle paraşütle atlama patlama videolarının daha çok gelmesi için, yani ben on arkadaşların trolllerinin daha çok gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Seviniyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.